Koyun verdi, kuzu verdi, süt verdi. Yemek verdi, ekmek verdi, et verdi. Kazma ile dövmeyince kıt verdi. Benim sadık yarim kara topraktır. Karnın yardım kazmayla belinen, yüzün yırttım tırnağıyla elinen. Yine beni karşıladı gülinen, benim sadık yarim kara topraktır. Merhaba değerli takipçilerimiz. Bugün sizlere Balıkesir ili Gönen ilçesine sadece beş kilometre mesafede bulunan Şirin mahallemiz Tütüncü'den sesleniyoruz. Mahallemizde bulunan şu anda ekranda görmüş olduğunuz on dört bin üç yüz altmış iki metrekarelik tarlamız satışa sunulmuştur. Tarlamız arkadaşlar daha önce söylediğim gibi on dört buçuk dönüme yakın olup iki taraftan da yola cephesi vardır. Görmüş olduğunuz gibi biz de kolayca aracımızla tarlamıza gelebildik. Değerli arkadaşlar, tarlamız düz bir zemin üzerinde bulunmakta. Yine iki taraftan da kolayca sulanabilmektedir. Arazimiz arkadaşlar oldukça verimli olup yılda iki ürün almaya müsaittir. Bu kısma dikkatinizi çekmek istiyorum. Yılda iki ürün alabiliyoruz. Bundan önceki ürünümüz hasat edilmiş. Şu anda tarlamız ikinci ürün için hazırlanmış arkadaşlar. Bu topraklar bereketli topraklar. Bizler zamanında ekip biçersek, emeğimizi esirgemezsek bu topraklar bizim Aşık Veysel'in de dediği gibi sadık yarimiz olacaktır. Arazimiz mahallemize çok yakın olup konum itibariyle de kısa zaman içerisinde değerine değer katacaktır. Bizlere ekranın sol alt köşesinde telefon numaralarımızdan kolayca ulaşabilir, ayrıntılı bilgi için arayabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Esen kalın.